Motosiklet sürücüleri araçları bulunduğu yerden kaldıralım.
Ben daha onu bekliyorum. Daha gelmedi. Ben o gelir şimdi. Gitmiş gitmiş değil mi?
Ama ağaları
Bana emeğimin karşılığını verin. Açık. Yani sizin zaten talep ettiğiniz rakam dahi. Bugün mesela 5 lira ücret talep ediyorsunuz ya. Talep ettiğiniz 5 liralık ücret dahi sizin yaptığınız işin karşılığı değil. Siz şu anda günlük 500 lira ücret alsanız dahi karşılığı asgari ücretin dahi altıdır. Çünkü sadece bir saat yemek molası veriyorsunuz. Onun dışında tam bir saat değil.
Bir saat yok abi. Yemeğimiz var.
15 dakika anladım. Yani sizin şu anda talep ettiğiniz ücret dahi, bakın talep ettiğiniz işveren tarafından verilmeyen ücret dahi esasen asgari ücretin altında. Arkadaşlarımızla görüştüm, saat 5'ten sonra yaptığınız çalışmalara sanırım saatte 50 TL. Bu yasal değil. Normalde mesai ücreti normal çalışma ücretinin üzerindedir. Size normal çalışma ücretinin dahi altında çekiliyor. Ha, en olması gereken nedir? Bir arada hareket etmeniz, örgütlü hareket etmenizdir. Biz de sizin, ben dün Ankara'daydım. Dün bana geliyor çünkü arkadaşlar buradan grevden bana görüntüler attılar. Ben bugün geldim. Sizlerle birlikte olacağım. Sizin bu sıkıntınıza çözüm bulmak için elimden ne gelirse yapacağım yani. Çözüm bulamadınız. Çözüm bulamadığınızda meselenizi mecliste gündeme getirin. Mersin Hali'nde çalışan yüzlerce, binlerce işçinin sigortasız çalıştığı, işçilerin işte servislerinin olmadığı, haftada 45 saatten fazla çalıştırıldığı, yevmiyelerinin açlık sınırının dahi altında olduğuna dair kesinlikle bunları gündeme getiririz. Bu sıkıntı değil. Ama tüm bunlar için sizlerin örgütlü olması lazım, sizlerin bir arada olması lazım. Bugün geçici bir çözüm bulsanız dahi 6 ay sonra bu yine önünüze gelecek. Ya da 2 ay sonra yine önünüze gelecek. Artık bu ülkede bir teamül oluştu. İşte 6 ayda bir asgari ücret zammı konuşuyor değil mi? Normalde senede bir yapılır. Ülkenin ekonomik koşulları o kadar kötü ki arada asgari ücret zammı yapmak zorunda kalıyor. Belki 2 ay sonra, belki 2 ay sonra asgari ücrete hiç zam yapılmadan sizin aldığınız yevmiye yine eriyip gidecek. Enflasyon karşısında eriyip gidecek, döviz karşısında eriyip gidecek. İşte o zaman da sizlerin emeğinizin karşılığını alabilmeniz için yine bir arada olmanız gerekecek. Yine örgütlü olmanız gerekecek. Sizlerin emeğinizin karşılığını alabilmeniz için benim üzerime ne düşerse ben her zaman hazırım, emeğim. O şekilde.